Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar 1000 TL kasayla oyuna girdim. Bakalım arkadaşlar. Güzel bir para kazanabiliriz inşallah buradan. Hedefimiz fazla büyük değil arkadaşlar. 4000, 5000, 3000 her neyse. Parayı ikiye katlayıp da çekebilirim. Bakalım hayırlısı olsun. Makine nasıl gidiyor bir bakayım, takip edeyim biraz. Abi siyah gidiyor bu. Siyah gidiyorsa abi buradan biz şöyle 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 13 26 2'ye katla.
Koyun.
Bir de 15'e basalım amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bakalım arkadaşlar, güzel bir video çıkar inşallah.
Bahisler kabul edildi.
8 22 27 liralık arkadaşlar bahis aldık. Ne geldi? 20. 20'de yokuz.
Siyah 20.
Güzel.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına koyayım. 13 tekrar atar amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak.
20 15, bir de 22'ye koyalım. Arkadaşlar
Bahisler kapandı.
80 lira 83 liralık bir bahis aldık bakalım.
Bahisler kabul edildi.
Amına kodum makinesi seri veriyor. İnşallah bizim bastığımız yerlerden biri gelir arkadaşlar. Ne geldi? Yokuz.
Kırmızı 12.
Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim. Daha ben ne yapayım amına koyayım ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şuna bak ya. Orospu çocuğu nasıl buluyor? O zaman bura atacak abi.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodum nasıl buluyorsun, attırıyorsun oraya? Hayret arkadaş ya.
Bahisler kapandı.
Kırmızıya döndü.
Bahisler kabul edildi.
Kırmızıya döndü arkadaşlar. Ver lan şuradan amına kodum. 31 diyor ya.
Siyah 31.
Hı.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi şura, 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 şura amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak.
İkiye katla. Tiyere de at amına koyayım.
Bahisler kapandı.
126 liralık bir bahis aldık bakalım.
Bahisler kabul edildi.
Arkadaşlar bugünlerde fena alıyor rulet ya. Bildiğiniz gibi değil. Amına kodum resmen biz oynuyor ya. Tiyer.
Kırmızı 30.
Güzel. Tiyer geldi.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Baba buradan var ya siyah atacak amına koyayım ya. Büyük bir ihtimal siyah atar ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Hadi oğlum. 31'i de kapatayım da amına koyayım.
Bahisler kapandı.
<laughs> Zikzak giderse siyahlardan inşallah yanıltmaz amına koyayım.
Bahisler kabul edildi.
Hadi oğlum siyah at. Siyah bir şey at lan. Siyah.
Siyah 26.
Güzel güzel güzel. Bu da 10 numara oldu arkadaşlar.
Kazandınız.
En azından 500 TL'ye aldık.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Buradan kırmızı atalım. Kırmızı gelir belki.
Bahisler yakında kapanacak.
26, 30, 3 komşu şöyle şöyle ananı sikim basamadık.
Bahisler kapandı.
Aynı kasaya geri geldik arkadaşlar.
Bahisler kabul edildi.
Kar olduğu gibi bastık bakalım. Kırmızı gelirse. At şu amına koyayım kırmızılardan birini. Hadi. Siktir be. 6'da var mıyız? Varız lan.
Siyah 6.
İyi lan.
Kazandınız.
Amına koydum.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Nereden buluyorsun attırıyorsun amına koyayım 6'ya bak. Anasını siktiğime bak ya. Baba şöyle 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 26 30 31 komşu.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına koyayım. Son gelen 5 rakama göre bastık amına koyayım.
Bahisler kapandı.
Bakalım ne olacak.
Bahisler kabul edildi.
<laughs> Gelen son 5 rakama göre bastık arkadaşlar. At amına koyayım. Hadi 6 ananı sikeyim ya.
Siyah 6.
Üst üste 6 atıyor ya. Amına kodum makinesine bak ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şuna bak arkadaş ya. Amına kodum nasıl buluyorsun attırıyorsun amına koyayım ya. Ben anlamıyorum abi ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Şerefsizim anlamıyorum ya.
Bahisler kapandı.
Amına kodumun malı gidiyor üst üste anasını siktim. Nasıl lan milyarda bir ihtimal amına kodum gidiyor onu attırıyor ya.
Bahisler kabul edildi.
Ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuklar ya. At lan şu bastığımız yerlerden birini. Ananı sikeyim var ya. Senin ananı avradını sikeyim be.
Siyah 10.
Amına kodumun malı vay be.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Orospu çocuğunu görüyor musun ya?
Bahisler yakında kapanacak.
Şimdi gider 18 atar amına koyayım bak.
Bahisler kapandı.
Orospu çocuğu makineye bak ya. At 8 amına koyayım.
Bahisler kabul edildi.
<clears throat> Oğlum bölge oynuyoruz olmuyor. Amına kodum. Gidiyor benim var ya amına kodum basmadım yere düşüyor. Ananı bacını sikeyim ya. Bak ya bak. Ne gel Allah'tan var ya lan.
Siyah 28. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Anasını siktiğim var ya. Bu 8 atar amına koyayım ya. 8.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodumun malı.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Anasını siktim son anda toparlattırdı. 26 15 neydi? 26 15 8. Abi komşuda oynuyoruz olmuyor amına koyayım. Ben ne yapayım amına koyayım? 0.
Yeşil 0.
İyi.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi 0. 8 komşu.
Bahisler yakında kapanacak.
22 komşu.
Bahisler kapandı.
At 8 amına koyayım.
Bahisler kabul edildi.
8 oğlum hadi. 8 26. Hadi oğlum hadi lan. 26 ananı sikeyim. 32 iyi güzel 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 güzel.
Kırmızı 32. Kazandınız.
Arkadaşlar yani bu paralara bile artık sevinir olduk.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Niye derseniz amına kodum. Çünkü var ya o kadar para kaybettim ki bu rulette bildiğiniz gibi değil.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodum resmen var ya orospu çocukları bize oynuyor amına koyayım ya.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Amına kodum 8 şimdi gider tiyer atar bak amına kodum. Görüyor musun? Hadi. Hadi oğlum. Ulan şöyle var ya amına kodum. 8 ananı sikeyim 8 ya. Gider 8 atar dedim ya.
Siyah 8.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına kodum. Anasını siktiğim gidiyor. 8 atıyor ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodum 6 komşu. 8 komşu.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
6 komşu 8 komşu aldık. Bakalım. 4. 4'te varız iyi.
Siyah 4. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına koyayım 12 lan. 4'ten 8 4. Şurayı alacağım abi.
Bahisler yakında kapanacak.
Şurayı. Bir de şurayı 20. Bir de 13'ü. Amına koydum. Geldi geldi. 200 liraya bastık amına koydum.
Bahisler kapandı.
Hadi oğlum şu kırmızı 12, 10, 14 at.
Bahisler kabul edildi.
20 komşuya ağırlık verdim. Hadi bir 20 komşu at. Hadi dön dön anasını siktiğim dön.
Kırmızı 21.
Amına kodum 2.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Rastımızı alıyoruz ya. 21 32 dedik amına kodum. Bir daha tekrarlayacağım lan bunu amına koyayım. 21 buradaymış bak. Amına kodum.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu var ya 20 atacak abi.
Bahisler kapandı.
22'de var mıyız lan? 22'de basmadık amına.
Bahisler kabul edildi.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani bunun taktiği maktiği yok. Amına kodum makine vermek istese verir. Yani yok şuraya bas, yok buraya bas, yok komşu. Amına kodum ne o? Yokuz.
Kırmızı kazandınız.
Var mıyız? Varız.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Varız ama anasını siktiğim bize oynuyor resmen. Amına kodumun malı.
Bahisler yakında kapanacak.
Bunu var ya bütün şeyleri siyah çekeceğim amına koyayım.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Bakın arkadaşlar hiç yükselemedik amına koyayım. Gördünüz mü? 500 lira amına kodum. En son 500'e çıktık, daha yok amına koyayım. Gider sıfır atar şimdi bak amına kodum.
Kırmızı 19.
Ananı sikeyim.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
19, 31, 36.
Bahisler yakında kapanacak.
Şu bölge.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Amına kodum malı. 19, 25 atar şimdi bak. 25'te var mıyız? Yokuz amına koyayım. Ne ananı sikeyim.
Siyah 22.
Amına kodum.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şuna bak ya, dibine düşüyorlar. Anasını siktiğim var ya, dibine dibine. Amına koydum malına bak.
Bahisler yakında kapanacak.
At bir de 25 komşu amına koydum. Al amına koyayım.
Bahisler kapandı.
At 25 komşu.
Bahisler kabul edildi.
22 11'de var mıyız? Varız amına koyayım 11'de. Ulan hadi şöyle bir zıplat biz amına koyayım ya. Ne o?
Kırmızı 9.
Oo arkadaşlar 9'da şerefsizim var ya, iyi attık ha.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ne at, kaç para basmışız? Amına koyduğum gider.
Bahisler yakında kapanacak.
Şimdi siyah atar bu amına soktum.
Bahisler kapandı.
9'a biz 9'da amına koyayım kaç para varmış lan?
Bahisler kabul edildi.
Anasını siktiğim. <clears throat> Amına koydum elim yanacak. Hadi oğlum. At bir amına koyayım.
Kırmızı 21.
Ananı bacını sikeyim be. Ananı bacını sikeyim. Şuna bak arkadaşlar bak ya bak.
Lütfen bahislerinizi koyun.
21'i nasıl buluyor anasını siktim görüyor musun?
Nasıl buluyor amına kodum lan?
Bahisler yakında kapanacak.
Nasıl buluyorsun lan amına kodum 21'i?
Bahisler kapandı.
Anasını siktiğim. Gidiyor o kadar rakamın içinden bak 21'i buluyor.
Bahisler kabul edildi.
Anasının amına koduğum lan. Ulan anana uğradığını sikeyim ya. Yok abi böyle bir şey ya. Yok amına koyayım. At lan şu amına kodum. Ne o? 23 butuyor. Ananı sikeyim ya.
Kırmızı 23.
Ya arkadaşlar bakın Allah aşkına bakın ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Allah aşkına bakın ya. Allah aşkına bakın bakın. Amına kodum gidiyor. Orospu çocuğu.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Amına kodum sinirlendim ya. Anasını avradını siktim. Gidiyor lan.
Bahisler kabul edildi.
Nereden buluyor anasını siktim. 23 amına kodum tek tek kalan rakam orada ya. Yok abi bunun taktiği maktiği yok. Görüyorsunuz amına koyayım ya. Anasını avradını siktiğim. 8.
Siyah 8.
Anasının amına koyduğum seni.
Kazandınız.
Anasını siktiğim.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bahsi hemen düşürelim abi. Amına basmadığımız yerler neresi? Anasını siktim şimdi gider buraya atar bak.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına koyduğum gider buraya atar şimdi bak seyret.
Bahisler kapandı.
Anasının amına koyduğum. Lan gidiyor benim var ya basmadığım 23'ü buluyor lan.
Bahisler kabul edildi.
Amına koyduğum lan. Anasını avradını siktiğim. At bir daha amına koyayım 25 at oradan. Oldu olacak anasını sikeyim. Bir daha sik bizi. 25 atmadı 2 attı amına koyayım.
Siyah 2.
Aynıya vardık.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ananı avradını sikeyim ya. Şuna bak ya. Şuna bak bak.
Bahisler yakında kapanacak.
Ananı avradını sikeyim ya. Al amına kodumun oğlu. Al anasının götünü siktiğim.
Bahisler kapandı.
Yine aynı kasaya düşürdü lan.
Bahisler kabul edildi.
At oğlum şu 2'yi 4'ü 6'yı amına koyayım. 25'te yine yok o amına koyayım. Hadi lan ananı sikeyim. İyi güzel.
Yeşil 0. Kazandınız.
Orospu çocuğuna bak.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Nereye attırıyor bak. Anasının götünü siktiğim bak. Ah amına koydum. Bir daha tekrarladım amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak.
Baba bu var ya amına koydum tamam mı? Bak. Şuradan bir yere atar amına koydum. Şimdi gider.
Bahisler kapandı.
500 liraya bastık arkadaşlar. Karın amına koyayım yarısını bastık.
Bahisler kabul edildi.
Bir el daha gelirse şuradan 10 numara olur. Bak lan ananı sikeyim. Böyle bir şey yok amına koyayım ya.
Kırmızı 7.
Ananı sikeyim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ananı avradını sikeyim senin. Amına koydum bu makinesi. Hı.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına koydum al.
Bahisler kapandı.
Vay ananı sikeyim. Nasıl buluyorsun 7'ye attırıyorsun? Amına koydum lan basmadım yer lan.
Bahisler kabul edildi.
At oğlum şu yeşillerden birini lan. Ananı avradını sikeyim. At. Amına koduma bak. Ananı bacını sikeyim ya.
Siyah 29.
Ananı avradını sikeyim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Orospu çocuğuna bak ya. Ya ecdadını siktim. Resmen bana oynuyor ya. Ya ananı avradını sikeyim ya. Bu kadar mı olur? Amına kodumun malı.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Lan dibine atıyor ya. Ananı avradını sikeyim. Yedinin dibine atıyor ya. Anasını siktim. Gidip de bizim... Baba görüyorsunuz 40 tane rakam kapatıyoruz. Anasını siktim. Ha.
Siyah 29.
40 tane rakam kapattık abi ya.
Kazandınız.
Anasını siktim bizi oynuyor ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ecdadını siktiğim ya. Anasının amına kodum resmen dalga geçiyor ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodum al anasını siktiğim. Komple bastım. Ananı sikeyim bunda da vermezsen.
Bahisler kapandı. Bahisler kabul edildi.
Anasını avradını siktiğim. Resmen dalga geçiyor ya. Bak şimdi gider amına kodum benim basmadığım yere atar. Hadi 26'da var mıyız?
Siyah 26.
Oo arkadaşlar şerefsizim geldi ha.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Vallahi geldi lan. Ha ben bu bas tekrarlayacağım. Anasını ananı sikeyim yok.
Bahisler yakında kapanacak.
29 şöyle şöyle tier'i kapatacağım abi. Anasını sikeyim. Tier'e. Şu 26'da oynayalım. Şu 21.
Bahisler kapandı.
Anasını siktiğim var ya lan sövmez.
Bahisler kabul edildi.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz amına koduğum var ya 40 tane rakam kapattık amına sokayım ya. Ya daha ben neyi kapatayım amına koyayım ya. Anasını siktim gidiyor. Benim basmadığım yeri buluyoruz bu çocuğu. Tier attan orospu çocuktan. Ananı sikeyim.
Siyah 28.
Ananı sikeyim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına kodum seni dur. 29 mu al. Al 29 amına kodum seni. 26 8 15.
Bahisler yakında kapanacak.
Şu 15'i de kapatacağım. Amına kodum al. Siyah ağırlıklı gidiyor arkadaşlar bu.
Bahisler kapandı.
Hı, 700 liralık bahis aldık. Bakalım amına koyayım.
Bahisler kabul edildi.
At oğlum şu 26'yı bir de anasını sikeyim şeyi. 29 at. Abi bak direkt bizi oynuyor bak. Eğer benim bastığım sefer gelmezse gelmiyor abi, gördünüz mü?
Siyah 4. Lütfen bahislerinizi koyun.
Biliyorum abi ya. Anasını avradını siktim biliyorum ya.
Biliyorum abi, amına kodum resmen bizi oynuyor ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Al amına kodum. Komple kapattık bakalım. Ne atacaksın şimdi?
Bahisler kapandı.
Anasını siktiğim. Ya git ananı avradını sikeyim ya.
Bahisler kabul edildi.
<clears throat> Lan neyi kapatayım amına koyayım? Tier alayını kapattık amına koyayım. Dur bakalım ne atacak. 26.
Siyah 26.
Ananı sikeyim lan. 26 attı.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ne bastık ki oraya amına koyayım. Al amına kodumun oğlu. Al anasını siktiğim senin. Ananı avradını sikeyim.
Bahisler yakında kapanacak.
Şu dördün etrafında kapatalım amına koyayım. Al.
Bahisler kapandı.
Ecdadını sikeyim senin. Ecdadın amına koyayım. Daha ben bir şey demiyorum.
Bahisler kabul edildi.
Siyah bassak amına koyayım. Ulan at şu amına kodumun dördünü bir daha ya. <clears throat> Abi nereyi kapatsak anasını siktim gidiyor. 4. Hadi 4 4. Koydum çocuğu 4. İşte bu amına koyayım, işte bu. Ananı sikeyim be.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
İşte bu arkadaşlar amına koyayım ya. Lan var ya ananı avradını sikeyim ya. Orospu çocukları sizi.
Bahisler yakında kapanacak.
Orospu çocukları sizi. Bakalım. Tier abi, tier amına koyayım. Tier atacak bu anasını siktiğim.
Bahisler kapandı.
Amına kodumun malı seni.
Bahisler kabul edildi.
İşte bu amına koyayım ya. Ulan ananı sikeyim. 4 bir daha atar mı amına koyayım? Ula 0 attı ananı sikeyim.
Yeşil 0.
Baba bu var ya. Bu direkt var ya anasını siktiğim şuraya atacak amına koyayım ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Tier amına koyayım ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Şu 4'ün orayı da kapatayım. 26. Anasını siktiğim seni.
Bahisler kapandı.
25. 25 de kapatalım. Tüh. Ananı sikeyim ya.
Bahisler kabul edildi.
Arkadaşlar hedefimize ulaştık aslında. Salak gibi oynuyoruz daha ya. Ya arkadaşlar. Aa ben bunu bırakacağım ya. Hadi oğlum şu elde gelsin. Gelmedi.
Siyah 28.
Ananı sikeyim senin var ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Orospu çocuğu resmen bizi oynuyor. Bak şimdi. 28. Şurayı da kapatalım.
Bahisler yakında kapanacak.
Amına kodum malı seni. Ulan duracağız diyoruz, duramıyoruz var ya. Tier at oğlum.
Bahisler kapandı.
Hadi.
Bahisler kabul edildi.
Tier miyer at hadi. Ananı sikeyim, tier at tier. Amına kodumun malı. Dön lan dön tier'e. Hadi tier. Tier lan tier. 28 29.
Siyah.
Of. Of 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 of.
Kazandınız.
Arkadaşlar dur.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına kodum tier'e devam.
Bu tier atacak abi.
Bahisler yakında kapanacak.
Şuradan şöyle de atacağım. Şu tier'e ağırlık vereceğim amına koyayım.
Bahisler kapandı.
At lan amına koyayım. Şu 8'i bir daha atar mı amına koyayım?
Bahisler kabul edildi.
8'i unuttu. 29'a döndü. Arkadaşlar anasını siktim, resmen siyah veriyor ya, bak hele. Ulan var ya, siyah bassaydık. Hadi tier. Tier.
Kırmızı 30.
Ananı sikeyim işte bu tier. Tier tier tier.
Kazandınız.
Ananı sikeceğim senin tier.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Amına koydumun tier'i seni. Amına koydumun. Bir tier daha atar mı lan?
Bahisler yakında kapanacak.
Bir tier daha atar mı? 2. 2'yi de kapatalım buradan. Amına koydum, şimdi gider 2 atar bak.
Bahisler kapandı.
Arkadaşlar. Kasamız uçtu. Anasını sikeyim, ben burada bırakabilirim. 22 dakikalık video.
Bahisler kabul edildi.
Anasını sikeyim. Arkadaşlar bu spin de gelmeden bırakıyorum ya. Bırakıyorum. Geldi geldi, gelmedi yapacak bir şey yok. Bir daha dön. Hadi. Of arkadaşlar geliyor, şerefsizim geliyor.
Kırmızı 27. Kazandınız.
Amına kodum seni.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum, tamam mı? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Hoşça kalın. Abi bu kadar yeter. 1000 liraya amına koyayım. 1000 liraya 5000 lira arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
957 lira. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. <laughs>